Sonra da hani sonradan bir daha patlak vermedi. Fener aldı götürdü zaten. Hani nasıl götürdüğünü de bilmiyorum artık. Herkes sen daha iyi bilirsin.
Yani rezil.
Şike o ya.
Fenerli olduğundan daha
<laughs>
Onun nasıl olduğunu öğrendi
iyi bilirsin artık.
Nasıl götürdü, nasıl gitti?
bütün Türkiye artık.
O zaman patlak falan vermedi.
Herkes.
İşte bir şey maçı vardı bu. Aslında çok olmadı ondan böyle 2008 mi ne?
Sivas.
Galatasaray Fener kupada eşleşmişti. Kadıköy'de ilk maç 0-0 bitti.
Tamam, Gökhan Gönül falan
Alamıyorlar ya, onu alamıyorlar.
Ha işte Ali Sami Yenlik maçı diyorum hani.
atıldı 2-1. Tamam.
Mesela abi o maçta o kadar işte top toplayıcı çocuk top attı falan. Gökhan Gönül eğildi işte. Hani Cüneyt Çakır attı falan filan.
Oğlum Türkiye Kupası'nda
O maçta o kadar salladılar mesela Cüneyt Çakır'a. İşte adam bu sene 3 tane penaltı verdi falan filan. Bu sefer Galatasaray mesela. Hani şike mike diyorum ama ben mesela buna da karşıyım abi.
Os.
Cüneyt Çakır.
abi 3 penaltı diyorsun ya.
Adam şey ne o
1 değil 2 değil.
Yani şimdi şöyle bir şey var, Cüneyt Çakır.
yeni bir şey elit hakem şeyi aldı adam yani.
Tamam abi, Cüneyt Çakır ama Cüneyt Çakır da acayip bir yine gelişme gösterdi yani.
Ha şey maçlarını yönetiyor Dünya Kupası.
Abi
O senekilerle şu anki hali yok yani.
aynen o cesareti göstermek hem Fener hem Galatasaray'a helal olsun yani cidden.
Evet, tabii ki adam hiçbir zaman seyirciye göre hareket etmeyen bir adam.
Ben onları şey yapmıyorum ama hani bu şike olayına bozuluyorum yani cidden şimdi madem yani koskoca adamlar hadi futbolcuları siktir et Emenike falan filan da hani adamları çekip Mosturoğlu, Aziz Yıldırım falan
Şey de vardı o hakem. Kel. Kel hakem kimdi ya?
Aziz Yıldırım falan.
filan alıyorsun.
Abi kim yaptıysa cezasını çeksin yani.
Abi cezasını çeksin de hani madem bir şey var o adamı gidip evinden falan alıyorsun bildiğin yani.
Yani tabii evinden alıyorsun.
Fener'e bir kere şey olmuştu lan, hakem
Abi zaten delil demek ki var yani.
Hani Aziz Yıldırım bildiğimiz hani o kaçakçı falan filan onu alıyorsun hani bir şey varsa yap bari anasını.
sarıyı gösterdi abi.
Şimdi UEFA sana soracak ya da FIFA artık kim soruyorsa bilmiyorum.
İkinci sarı
15 Temmuz'da ki geçti artık açıkladılar, verdiler isimleri. Yani Fener Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılacak. Yani sana soracak adam Şampiyonlar Ligi
Ama UEFA'nın zaten yani son zamana kadar son yani mesela salı günü maçı varsa Fenerbahçe'nin pazartesi gününden Fenerbahçe'yi ihraç
katılamayacak işte, sorun orada.
kal.
edebilme gibi bir yetkisi var zaten UEFA'nın ama TFF'nin
Aynen. UEFA'nın var ama hani isim
İhraç edilecekse
elinde yani herhangi bir belge veya delil yok. Mehmet Ali Aydınlar çıkıp onu söyledi zaten.
delil yok.
Mehmet Berk hani veya Zekeriya Öz ikisi yürütüyor zaten
oğlum
Aynen abi yok.
soruşturmayı.
icra
Ergenekon şeyleri değil mi?
Abi gülme ama ciddi söylüyorum ya Aziz Yıldırım falan filan.
Hayır abi gülmekle ilgisi yok. Tamam bak şimdi onlar soruşturmayı yönetiyor. Gizli bir operasyon olduğu için Mehmet Ali Aydınlar'a belge ve delilleri vermiyorlar.
oğlum lan o Aziz Yıldırım'ın fotoğrafı
Yani işte o.
O yüzden adam da şimdi mesela düşün, atıyorum Fenerbahçe'yi küme düşürdü adam.
ne öyle?
Evet.
Bir ay sonra operasyon sonuçlandı, Fenerbahçe kulübü suçsuzdur. Kim verecek abi o bir ayın hesabını?
Ha, bekle suçsuz suçsuz.
Aynen. Bir ayla bir sene gidecek ama hani abi yok hayır sonuçta varsa hani yapacaksın bir şey.
Abi işte böyle kalır şeyler yani.
Sen o doğrudan katılan Fenerbahçe dediğin an ön elemeye kim gidecek?
Ya abi Fener Fener diyorsunuz.
İşte Trabzon dediğin an hiçbir şey kalmayacak.
Kaç yıldır şike yapıyorlar bilmiyor musunuz abi?
Sen sonuçta Fener'i de almışsın şeye göz altına. Sadece Fener'i de hani pek bir şey yapamamışlar falan diyorlar onlara da. Onu da almışsın. Sen o iki ismi verirsen o operasyon falan her şey boşa gidecek.
Oğlum Trabzon hakemi saçmalamayın ya.
Yok o 8 ay izledik falan filan hepsi boşa gidecek yani.
Trabzon tamamen bireysel yani hakem.
Hani bir şeyler yapsalar en azından. Şimdi adamları alıyorlar patır patır serbest bırakıyor. Tam Aziz'i falan içeri attılar da hani
Abi suçsuz olanı serbest bırakacaklar. Ne yapacaklar abi?
hayır suç falan değil çok hani ne bileyim
Oğlum
Abi çok çok saçmaladılar abi.
Sezer Öztürk mesela sal gitsin işte.
Sezer Öztürk'e demişler ki 45.
şeyli mi?
dakikada niye oyundan çıktı? Sanki bir oyuncunun oyundan çıkmak kendi isteği mi?
Yani tabii ama
Sakatlansa falan böyle yapar.
Alırsın Bülent Uygun'u dersin ki sen bu adamı niye aldın oyundan kardeşim dersin. Sezer Öztürk hocasına gidip ben 45.
aynen hani dediğim gibi.
dakikada oyundan çıkacağım diyebilecek yetkiye sahip bir oyuncu mu?
Takımın dinamosuysa.
Senin o oyuncuya gidip bunu söylemen çok mantıksız. Bu adamın ailesi